İçerik pazarlaması, hedef kitlenizi belirlemenizde önemli bir rol oynar. İçerik pazarlaması sayesinde, potansiyel müşterilerinize değerli içerikler sunarak onların ilgisini çekebilir ve markanızı öne çıkarabilirsiniz. Örneğin, e-ticaret sitenizde moda ürünleri satıyorsanız, moda trendleri hakkında yazılar veya stil ipuçları içeren videolar paylaşabilirsiniz. Böylece, hedef kitlenizin ilgisini çekerek sitenize daha fazla ziyaretçi çekebilirsiniz. Sosyal medya, hedef kitlenizi belirlemenizde güçlü bir araçtır. İşletmenizin hedef kitlesini tanımladıktan sonra, hangi sosyal medya platformlarının hedef kitlenizin daha aktif olduğunu belirleyebilirsiniz. Örneğin, gençler arasında popüler olan Instagram veya Twitter gibi platformlarda hedef kitlenize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı etkin bir şekilde yöneterek, hedef kitlenizin ilgisini çekecek içerikler paylaşabilir ve markanızın bilinirliğini artırabilirsiniz.